Burdur Sagalassos Nekropolünün 10 gizemi, antik dünyanın perdesini aralayalım. Burdur'un tarihi ve kültürel zenginliklerinin önemli bir parçası olan Sagalassos antik kenti, özellikle nekropolü, mezarlık ile dikkat çekmektedir. Bu gizemli mezarlık, arkeologları ve tarih meraklılarını bir araya getirerek, antik dönemin yaşamı, inançları ve ölüm anlayışı hakkında önemli ipuçları sunmaktadır. İşte Sagalassos nekropolünün 10 gizemi. 1. Dirilmeden korkmak. Bazı mezarlarda bulunan tuhaf nesneler ve yapılan düzenlemeler, o dönem insanlarının ölülerin dirilip dünyaya geri dönmesinden korktuklarını göstermektedir. Bükülmüş çiviler, kireç tabakaları gibi detaylar, bu korkunun ne kadar derinlere işlediğini kanıtlamaktadır. 2. Huzursuz ruhlar. Mezarlıktaki bazı uygulamalar, ölülerin ruhlarını yatıştırmak amacıyla yapılmış gibi görünmektedir. Bu durum, antik dönemlerde ölüm sonrası hayata inanışın ne kadar önemli olduğunu ortaya koymaktadır. 3. Çeşitli cenaze törenleri. Sagalassos nekropolünde, farklı dönemlere ait ve çeşitli cenaze törenlerine ait izler bulunmaktadır. Bu durum, bölgenin uzun süre yerleşim görmüş olduğunu ve farklı kültürlerin etkisi altında kaldığını göstermektedir. 4. Kremasyon ve gömme. Hem kremasyon hem de gömme yöntemlerinin kullanılması, antik dönemde ölümle ilgili farklı yaklaşımların olduğunu göstermektedir. Bu durum, sosyal statü, inançlar veya diğer faktörlere bağlı olarak farklı cenaze törenlerinin yapıldığını düşündürmektedir. 5. Gizemli semboller. Mezar taşları üzerindeki semboller ve süslemeler, o dönem insanların inanç sistemleri hakkında önemli bilgiler vermektedir. Bu sembollerin çoğu hala tam olarak çözülememiş olup, araştırmacılara yeni sorular sunmaktadır. 6. Zengin mezar eşyaları. Bazı mezarlarda bulunan altın, gümüş ve değerli taşlarla süslü eşyalar, o dönemdeki sosyal hiyerarşi ve ekonomik durumu hakkında bilgi vermektedir. 7. Epidemi ve hastalık izleri. Bazı kemiklerde görülen hastalık izleri, o dönemde yaşanan salgın hastalıklar veya çevresel faktörler hakkında ipuçları sunmaktadır. 8. Savaş yaraları. Bazı iskeletlerde görülen savaş yaraları, antik çağda bölgede yaşanan çatışmalar hakkında bilgi vermektedir. 9. Gizemli yapılar. Nekropolde bulunan bazı yapılar, henüz tam olarak işlevi anlaşılamamış olup, arkeologlara yeni araştırma alanları sunmaktadır. 10. Devam eden kazılar. Sagalassos Nekropolü hala kazı çalışmalarına devam edilen bir alan olduğu için, her geçen gün yeni keşifler yapılmakta ve bu gizemli mezarlık hakkında daha fazla bilgi edinilmektedir. Sagalassos Nekropolü, sadece bir mezarlık değil, aynı zamanda antik dönemin yaşam tarzı, inançları ve sosyal yapısı hakkında önemli bilgiler sunan bir açık hava müzesidir. Bu gizemli mezarlık, gelecek yıllarda da araştırmacılar ve tarih meraklıları için önemli bir çekim merkezi olmaya devam edecektir.